Ters çeviriyoruz ve çıkartıyoruz kalıbımızdan.
Öyle kolay çıkacak mı ya ters çevirince? Oo. <laughs> Gayet güzelmiş ya. Merhabalar. Murat abiyi tanıyorsunuz. Nereden? Mantar videolarından sahilde pikanya eti yapmıştık. Yani Murat abi bu işlerin ustası diyebiliriz. Böyle işte evde ufak tefek yemek, ne bileyim böyle profesyonel aletler almayı seviyor. Şimdi bugünlerde evde ekmek yapmaya başlamış. Aslında birçok kişi evde ekmek yapmaya başladı ama Murat abi makine aldın değil mi? Ekmek makinesi.
Evet, evet.
Makinede ekmek yapmaya başlamış. Çok kısa sebebinden bahsedersek ne yaptın? Bugünlerde zaten değil mi?
Virüs yüzünden. <laughs> Evet.
Koronavirüsü yüzünden. Ya fırına gidiyorsunuz aslında, yani siz de uyarabilirsiniz. Tamam eldiven kullanıyorlar ama yani parayı tuttuğu eldivenle ekmeği de tutunca değil mi?
Ekmeği de tutuyor.
Murat abi demiş ki ben buna gelemem.
O zaman iştahımız kaçıyor. Aynen öyle.
Bastırmış parayı, bir tane ekmek makinesi almış.
Aynen öyle.
Şimdi hem makineden bahsedeceğiz hem de cevizli ekmek yapacağız. Bir tane yapılmış vardı abi, onu göster istersen. Evet, eğer becerebilirsek <laughs> ekmeğimiz böyle olacak. Bakın gayet yumuşak. Ellerimiz temiz bu arada. Gayet güzel görünüyor. Kaç gün oldu abi bunu yapalı?
Bu sabah yaptım.
He, sabah. Taze. Bir de geç bayatlıyor diye biliyorum da böyle evde yapılan ekmek biraz da
Normal ya, aynı, aşağı yukarı aynı.
he, yani diğerleri ertesi gün sertleşiyor ya, bu biraz daha
Diğerleri. Yok, bu ertesi gün değil yani, bu biraz daha iyi.
birkaç gün daha kalıyor.
Evet. Evet.
Şimdi cevizli ekmek yapacağız. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl olacak. Evet, şimdi Murat abi bize önce ekmek makinesini tanıtacak. Sonra da bize güzel bir cevizli ekmek yapacak. Nedir abi modelimiz?
Fakirin Pane Deluxe modeli.
Evet.
10 modlu ekmek yapabiliyor.
Hamur yapabiliyor. Evet, makarna hamuru da var.
Evet. Makarna hamuru da yapabiliyor. Evet.
Kepek reçel olayı da değişik.
Reçel yapabiliyor. Zamanlayabiliyorsunuz. İstediğiniz saatte hazır olabiliyor ekmek.
Süper. Glutensiz ekmek de yapabiliyor.
Evet. Evet.
Gayet güzel. Şimdi bize güzel bir ekmek yapacağına <laughs> inanıyorum Murat abi. Çünkü eti de çok güzel yapmıştın.
Evet. İnşallah.
Pikanya etini izleyebilirsiniz. Çok efsane bir et yedik o gün. Evet, şimdi malzemelerimiz
İlk önce malzemelerimiz su, tuz, maya, un.
ama un.
Evet, asıl ana malzeme unutuyorduk un.
Evet, unumuzu da şöyle gösterelim.
İki çeşit un kullanıyorum ben. Bir normal beyaz un, bir de siyez unu kullanıyorum.
Siyez. O siyez unu aslında çok sağlıklı diyorlar.
Evet. Onun için işte evet.
O yüzden kullanıyorsun. Siyez unu. Siyez buğdayından yapılıyor değil mi?
Evet, evet.
Aslında içine farklı malzemeler de Ekleyebiliriz tabi.
Konulabilir. Tabii tabii.
Biz bugün ceviz deneyeceğiz bakalım.
Yarım litre suyum var.
Evet, suyumuzu koyuyoruz.
Suyumu koyuyorum önce.
Tarafı
Ondan sonra tuzumuzu, kendi ölçü kabı var. Şununla bir ölçek tuzumu koyuyorum içine.
Ya aslında hamuru kendi yoğurması güzel. Çok güzel. Yani unu, tuzu koyuyorsun.
Aynen. Aynen.
Kendi yoğurup yapıyor.
Ondan sonra unumu koyuyorum.
Kendi ölçeğin <laughs> unun değil mi?
Aynen. 6 bardak un koyuyorum. Yarım litre suya 600 gram un koyuyorum.
Biz şimdi kaç gram yapacağız abi ekmeği?
Bir bardak aşağı yukarı 100 gram alıyor.
Kaç gram ekmek yapacağız?
Ekmeğimiz aşağı yukarı 900 gram civarı olacak.
Ha, en büyük şurada var zaten. 900 gram bir ekmek yapacağız.
Evet, 900 gram. Aynen. Aynen.
Tamam, koyalım. Evet, aslında bayağı basit görünüyor. Hem sağlıklı bir ekmek hem de bugünlerde ekmeğimizi evde yapıp dışarı çıkmadan sağlıklı bir ekmeğe kavuşabiliriz. Hem de dediğim gibi farklı çeşitli ekmekler yapabiliriz. Bakalım, eğer beğenirsem ben de eve alabilirim. Çünkü bayağı mantıklı görünüyor. Evet, unumuzu koyduk.
Unumuzu koyduk.
Şeker koyanlar da var herhalde.
Evet, isteyen şeker de koyabilir. Ben koymuyorum.
Ya zaten sağlıklı ekmek isteyip bir de içine şeker <laughs> koyarsak çok mantıklı olmaz bence de.
Ya aslında
Mayamızı kendi ölçeği mi var abi?
evet, yine fakirin kendi ölçeği var. Aşağı yukarı yarım ölçek maya koyuyoruz.
Maya koyuyorsun. Şu mayayı bir gösterir misin abi?
Evet, instant maya kullanıyorum.
Maya
İsteyen aktif maya da kullanabilir.
ne farkı var?
Valla farkı ne onu bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Neye göre kullanıyorsun?
Aktif maya bulamamıştım. Onun için instant maya kullanıyorum.
<laughs> Farkını da bilseydik iyi olurdu. Tamam.
Burada bir püf noktası var. Maya için yer açıyoruz şöyle ortaya. Mayanın suya değmemesi gerekiyor ilk etapta.
Tamam.
Bir püf noktası bu. Bak.
Maya yer açtık. Üstünü kapatıyor muyuz mayanın? Ha, böyle kalıyor.
Yok, hayır. Bu şekilde kalıyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Başlat tuşumuza basıyoruz.
Tamam. Şimdi
Rengi seçiyoruz. Koyuyu seçtim. Rengimizi ayarladık. Koyu rengi seçtik.
esmer ekmek istiyoruz.
Herkes tabi deneme yanılma yöntemiyle bu miktarları, süreleri değiştirebilir.
Evet, üzerinde
Farklı malzemeler koyabilir dediğin gibi.
ceviz koymadık.
Cevizi sonra koyacağız. O bizi uyaracak hamuru kardığı zaman.
Ha, şu an hamur yapma aşaması.
Aynen. O bir sinyal verecek.
Önce hamur yapmasını bekliyoruz yani.
O zaman malzememizi ilave edebileceğiz.
Tamam. Gayet güzel. Şu 3 saat 40 dakika dediği de şey herhalde.
İkinci programı seçtim. Koyu rengi seçtim ve 900 gramı seçtim.
Anladım. 3 saat 40 dakika sürecek yani.
Aynen.
Tamam, basalım abi start'a.
Evet, karıştırmaya başladı. Açayım gör.
Aç, abi çalışırken açılabiliyor mu?
Tabii.
Sonra bir mayalanma süreci var. Belli bir sıcaklıkta mayalıyor hamuru. Hamur kabarıyor. Ondan sonra pişirme süreci başlıyor.
Hamur kabardıktan sonra mı atacağız içine malzemelerimizi?
O sinyal verecek işte.
Söyleyecek.
Aynen.
Tamam.
Hızlandı.
Evet, hızlandı.
Evet, biraz unlar kenara yapışabiliyor. Tam hepsini toplayamayabiliyor. Bu kadar kalmıyor tabii. O bayağı bir topluyor zaten onu da. Ama az bir şey kalabiliyor bazen köşelerde. Bir spatula yardımıyla işte onları
Kenarda un kalmayacak şekilde.
aynen yaparsanız daha iyi oluyor. Yoksa ekmeğin dışında, dış kabuğunda böyle bir unlu kısım kalabiliyor.
Ha, un kalabiliyor. Ha.
O da sorun değil gerçi.
Tamam.
O kısmı kesip atabilirsiniz.
Yani evet, şeyde de zaten fırında da öyle oluyor.
Ön ısıtma, yoğurma, bekleme, kabartma, pişirme, sıcak tutma gibi şeyler var.
Şu an nerede mesela?
Şu an beklemede.
Evet, bakın şurada. Evet, belli bir süre hamuru dinlendirdi. Biz de ne yaptık? Spatula ile ona yardım ettik. Şimdi tekrardan çalışmaya başladı. Hamurumuzu yoğuruyor.
Aslında bu hazne yağlansa ki bu yapışmalar olmaz o zaman. Daha güzel olabilir.
Değil mi? Hazneye biraz yağ koysan aslında, değil mi?
Evet, çok hafif yağlansa böyle sadece yapışmasın diye çok daha iyi olabilir.
Doğru. Bir dahakine öyle deneyebiliriz aslında. Şurada bakın programda gösteriyor. Kameramız netlerse parlıyor biraz. Bakın şu an yoğurmaya geçti. Evet, oku görüyorsunuz. Bakın yoğurmaya geçti. Sonrasında kabartma, pişirme, sıcak tutma ve son. Süreyi de görüyoruz. Evet, hamurumuz yoğrulurken biz de cevizleri parçalamak istedik. Bol cevizli olsun dedik. Maliyetten kaçmadık. Aa, böyle ideal sanki ya. Tamam, sinyal verdi. Hamur yoğruldu herhalde.
Evet.
Tamam. O bayağı da kabarmış görünüyor. Cevizimizi atıyoruz. Bol cevizli. Dondurma gibi oldu be. Maraş dondurması gibi değil mi? Döv şöyle biraz. <laughs> Hamuru biraz döv.
Evet, ekmekçi Murat Usta cevizli ekmek yapıyor. Cevizli yapmak benim fikrimdi. Bakalım nasıl olacak. Biraz yaratıcı bir şey olsun istedik. Evet, şu anda nedir durum Murat abi?
Şu anda kabartmaya geçti.
Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir ok var. Bakın kabartmaya geçti.
Artık buradan sonra açmıyoruz kapağını cihazın.
Zaten ısınmaya başlıyor herhalde, değil mi?
Evet, ısındığı için belli bir sıcaklığı koruması lazım iyi kabarması için.
Doğru, doğru.
O yüzden bundan sonra açmıyoruz. İşte buharlanıyor biraz. Çok iyi görünmeyebilir ama.
Evet, buhar olmuş biraz tabii ısındığı için. Evet. Kabarma, pişirme, sıcak tutma ve son. Tamam, şimdi biraz daha <laughs> bekleyelim bakalım nasıl olacak.
3 saat 8 dakikamız var.
Tamam. Süre olayı çok güzel ya. Tefal Actifry'da da vardı böyle bir şey. Yani şu saatte yap diyorsun, yapıyor, gayet efsane.
Aynen.
Yani sabah işe giderken ben taze ekmek istiyorum derseniz o saate göre, değil mi, kurup
Evet.
alabilirsiniz. Gayet güzel.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away.
Evet, 3 saatin sonunda ekmeğimiz olmak üzere, bir 3 dakika falan kaldı. Tabii ki biz bugün cevizli yaptık ama kendiniz yani kuru domates, kekik, hatta kavurma koyan bile var. O tarz bir şey deneyebilirsiniz. Susamlı yine ekmek yapabilirsiniz. Haşhaşlı değil mi? Tahinli.
Yani her şeyle olabilir.
Yani aslında çok güzel, kendi ekmeğinizi sürekli deneyip farklı türde sağlıklı ekmek yapabilirsiniz. Bakalım 3 dakika içinde çıkacak. Ben de merak ediyorum. Şu anda güzel bir koku var. Bakalım cevizler pişince nasıl olacak, onu da merak ediyorum. Evet.
Bir dakika kaldı.
Şu an 1 dakika var. Şöyle bakın, ekmeğimizin rengi belli olmaya başladı. Bayağı da kabarmış herhalde, değil mi şu an?
Evet.
Görünen o. Bakalım, güzel kabarmış bir ekmek yiyeceğiz. Şimdi herhalde 1 dakika içinde alarm çalacak, değil mi?
Biraz taş. Evet.
Evet. 1 dakika olmadı bile.
Evet, çaldı.
Aç bakalım Murat abi. Evet. Rengi normal mi?
Yani
Görüntüsü normal mi?
iyi görünüyor.
Değil mi? Biraz taşmış gibi. Şöyle üzerinde cevizler de görünüyor. Al bakalım abi, nasıl alıyorsun? Tabii ki tadına bakacağız. Başkaları gibi yapıp bırakmayacağız. Tadına da bakacağız.
Sıcak tabi. <laughs> Aman elini yakma Murat abi. Evet. Heyecanlıyız. Kokusu daha da net gelmeye başladı. Evet, ekmeğimiz bu. Gayet görüntü de güzel değil mi? Esmer istemiştin.
Evet, gayet güzel. Aynen. Köy ekmeği gibi oldu işte.
Aslında aynen şeyden daha önceki yaptığından daha koyu görünüyor değil mi?
Tamam. Evet. Evet. Ters çeviriyoruz ve çıkartıyoruz kalıbımızdan.
Öyle kolay çıkacak mı ya ters çevirince? Oo. <laughs> Gayet güzelmiş ya. Vallahi süper. Ben bu kadar kolay çıkacağını düşünmemiştim. Gayet yoğun duruyor. Şimdi aslında bu herhalde içinin kaplamasıyla mı ilgili Murat abi?
Tabii.
Değil mi? Teflon gibi bir, değil mi, yapısı var.
Emaye gibi bir şey sanki. Teflon mu? Aynen artık.
Yani teflon gibi duruyor.
Neyse, teflon gibi, evet.
Evet. Çok basit bir şekilde çıktı. Gayet güzel.
Şöyle bir aparatımız var. Karıştırıcımızı çıkartıyoruz.
Ha, karıştırıcımız da içinde kaldı değil mi?
Tabii.
Ha, doğru. Doğru, unuttuk.
Şu şekilde basit bir şekilde çıkıyor.
Onu. İyi pişerken o da arada plastik değil mi ya? İyi bir şey olmadı.
Değil, değil metal.
Ha. Gayet güzel. Görüntü güzel. Kokusu da güzel. Tadını çok merak ediyorum.
Ama bunda
Şöyle cevizleri görüyorsunuz. Bakın, kek gibi bir görüntüsü var.
evet, onlar da pişmiş güzel.
Evet evet. Gayet güzel görünüyor. Çok yoğun görünüyor. Yani dışında un da kalmamış.
Şahane oldu.
Gayet güzel. Evet Murat abi, sağ olasın abi. Bugün de ekmeğimizi bulduk, sağ olsun ekmeğimizi verdi.
Rica ederim. Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz sana. Evet, şimdi ekmeğimizi dilimliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak görünüyor. Çok kolay kesiliyor. Evet, süper. Çizgi filmlerdeki ekmekler gibi oldu. Bakın ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Gayet iyi durumda. Yumuşacık. Yani beklentimin çok üzerinde oldu. Gayet iyi oldu. Rengini de tam tutturduk. Esmer istemiştik. Tam da esmer oldu.
Bakın ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Üst kısmı biraz çıtır. Şimdi bir de tadına bakacağız. Tadını da çok merak ediyorum. Evet, şimdi ekmeğimizin tadına bakacağız. Bakalım görüntüsü, kokusu kadar güzel mi? Şöyle gördüğünüz gibi bayağı ağır aslında, yoğun bir ekmek oldu. Şöyle üzerinde cevizleri görüyorsunuz. Bir bakalım.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings?
Ekmeğin tadı mükemmel olmuş. Yani abartmıyorum. Daha önce böyle güzel bir ekmek yemedim. Gerçekten mükemmel olmuş. Ceviz de ekstra güzel bir tat katmış. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yani fırınlarda mesela alıyoruz işte cevizli ekmek, tahinli vesaire. Yani ekmeğin üzeri tamamen yağ. Bizim ekmeğimizde gördüğünüz gibi, zaten yaparken de gördünüz. Hiçbir şekilde yağ vesaire kullanmadık. İşte un, maya, tuz, bir de ceviz attık. Ekmeğin tadı süper olmuş. Sadece tuzu bana biraz fazla geldi. O da büyük ihtimal şeyle ilgili olabilir. Normalde zaten tuzlu yemediğim için büyük ihtimal o yüzden bana biraz tuzlu gelmiş olabilir. Şimdi bir de üzerine bal ve sarelle süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Ama şunu söyleyeyim. Şu haliyle bile efsane, yani açık açık ekmek makinesi almayı düşünüyorum şu an. Bakacağım fiyatlara. Çok güzel, hem hafif, sağlıklı ve de kek gibi olmuş tadı. Şimdi bir de bal sürelim. Şöyle. Ceviz gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Tadı çok iyi. Çok lezzetli bir ekmek. Yani bunu kızartmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bile gayet güzel yenilebilir. Bir de sarelle deneyelim.
Won't you take me home? Give me wings.
Mükemmel. Yani mükemmel kelimesini benden kolay kolay duymazsınız. Gerçekten mükemmel olmuş. Yani inanılmaz ya. Bunu yani hiçbir şey yapmaya gerek yok. Üzerine tereyağı, işte ne bileyim krem peynir sürmeye bile gerek yok. Bunun üzerine sarelle sürüp çayla yiyeceksiniz. Tek başına bile efsane olmuş ya. Gerçekten çok beğendim. Videodan sonra ben birkaç dilim daha yemeyi planlıyorum. Evet, bugünlük bu kadardı. Efsane bir ekmek yaptık. Yani gerçekten en çok keyif aldığım videolardan bir tanesi oldu. Tam istediğim gibi, yani içine malzemesini koyuyorsunuz. Hamuru yoğuruyor. Kendisi istediğiniz gibi ekmek yapıyor. Cevizi çok güzel oldu. Tavsiye edebilirim. Kendinize iyi bakın. Siz de ekmek önerilerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.